Evet, Allah nasip etti böyle bir makineyi almayı. Ee, böyle kısaca bir şeyler anlatayım istedim. Alacak olan arkadaşlara da en azından karar verme aşamasında benim gibi zorlanmasınlar. Ee, dokuz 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 sekizlik bir Tohatsu makine aldım. Makinenin e, satın alma aşamasında komple evinize gönderebiliriz diye söylediler. Fakat açılış için yeniden e, bir yetkili servisine gidip orada açılışı yaptırmam gerektiğini söylediler. Ben tabii ki öyle istemedim. Çünkü buraya gelecek bir daha gideceğim gibi bir durum söz konusuydu. Ben makineyi servise direkt yönlendirdim. Serviste de kutusuyla halihazırda açılışı serviste garantisini başlattık ve açılış yaptık. Kutusu oldukça büyük. Ee, yani binek arabayla gidip servisten kutusuyla almanız çok zor. Büyük bir bagajınız olması gerekiyor. Yani bunu bir not olarak söylüyorum. Kutuları, kartonları, her şeyi bırakmak zorunda kalabilirsiniz. E, kutu içerisinde neler vardı? <clears throat> Bir adet buji gönderiyor. E, bir adet şu marş kelebeğinden, klipsinden gönderiyor yedek olarak. E, bir adet marş ipi gönderiyor yedek olarak. E, içerisinde bujiyi sökebileceğiniz bir e, anahtar takımı, e, tornavida gibi birkaç anahtar takımı var. Bu makinede kullanabileceğiniz, bu makineye uygun anahtar takımları var. E, bir adet on iki litre yakıt deposu e, ve hali hazırda kullanımı hazırlanmış durumda bir adet de yakıt hortumu. O da o sistemde hazır bir şekilde geliyor. Makineyle size bunları veriyor. Garanti belgesi, kullanım kılavuzu, C E belgesi ve faturası. C E belgesi ve faturası şöyle önemli. Liman kaydı yaptırmak isteyen arkadaşların o C E belgesi ve faturayı mutlaka saklaması gerekiyor arkadaşlar. E, çünkü C E belgesini kaybettiğini düşün. Fatura ile bir kere liman kaydı yapamıyorsun. C E belgesini mutlaka isteyecekler. Kaybettiysen firmadan bir tane daha istiyorsun, bunu parayla gönderecek sana. Ben yeni makine aldım, şu dinlemiyor, parayla alırsın. Ona dikkat edin. Kayıt yaptıracaksınız. C E belgesiyle faturanızı mutlaka muhafaza edin. Bu dokuz sekizlik bir makine. Bunun e, bu kısa, olabildiğince kısa bir videosu paylaşım e, videosunu çekeceğim, e, anlatacağım. Bunun ardından kısmet olursa dokuz dokuzluk bir Mercury anlatacağım. Yine bunun ardından kısmet olursa dokuz dokuzluk bir tane Suzuki anlatacağım. Benim elimde halihazırda ulaşabileceğim makineleri anlatacağım size. Ama bir kardeşimiz bana İstanbul içinden rica ederse, gel dokuz dokuz bende Yamaha var, gel bende dokuz dokuzluk Hidea var, gel bende dokuz dokuzluk Honda var derse böyle bir dokuz dokuzluk makine serisi yapıp e, insanlara karar verme aşamasında ve teknik bilgiler aşamasında yardımcı olabilirim diye düşünüyorum. Nacizane fikrim bu. Çağıran olursa da e, paylaştığım videonun mesaj bölümlerinden ulaşıp sorularınız olursa oradan yine yanıtlamaya çalışırım. Ben şimdi e, hızlan, hızlanmaya çalışıyorum. Kısa olmasını istiyorum. Video çok uzun oluyor. Ama mecbur. E, merak eden de izleyecek kardeşlerim. En azından faydasını görürsünüz diye düşünüyorum. E, makineyi size servis çalıştırıyor orada. İşte e, sadece yağını koyuyorlar. Türkiye'de bu, bunu neden böyle karar vermiş? E, üretici bir aksi, aksama olur. İşte yağını az koyar, çok koyar, bilmem ne. Böyle düşündüler herhalde. Sadece yağını koyuyorlar. Belki tabii ki teknikerin gözüyle bu makinede çalıştırdığın anda bir aksaklık varsa orada arkadaşlar giderecektir. Bu da bir yani bir tarafıyla iyi bir şey gibi gözüküyor. İster yani keşke bize bıraksalardı. İster götürün, ister yağını koyun, çalıştırın deselerdi. Bir daha uğraşmazdık. Git gel, işte makine ayrı gelecek. Adresime geldi. Arabama koydum, yağını koydum. Su alttan kazana koydum, çalıştırdım olurdu. Uğraşmak isteyene. Ben seviyorum arkadaşım bu işi. Sevdiğim için uğraşırdım. Orada da zaten kullanım kılavuzu da bunları zaten kendisi de tarif ediyor. Firmanın neler yapacağını yapabilirdik diye düşünüyorum. Ben makine şöyle ilk yanından bir e, özetle anlatmaya başlayayım. Makinenin üst kapak bölümünde iki tane diğer tarafında ve bu tarafında hava giriş kanalları var. Buradan da tabii ki bu kanallar devam ediyor. Bunu birazdan iç kapağını açtığımızda yine de anlatacağım. Neden böyle bir hava giriş kanalları çıkartmışlar burada? Birincisi motorun şu e, kapağı kapattığında bu lastik oldukça iyi oturmuş yerine. E, karbüratörün yeterince iyi hava almamasına neden olabilir. Bu da e, performansı düşürür. Bu yüzden buraya ekstradan hava kanalları açmışlar. Buraya herhangi bir şey yapıştırmayın, tıkamayın, kapatmayın yani. Bu kanallar açık duracak. Motorun tabii ki aşırı ısınmasına bu kanallar motorun soğumasına da yardımcı olur aynı zamanda. Bu kanalları ben genelde motorlarıma buralara Türk bayrakları gibi böyle simgeler bir şeyler yapıştırmak istiyorum. Burayı kapatmayacaksınız. Benim gibi seviyorsanız. Ee, burası motorumuzun su çıkış bölümü. Yaklaşalım. Küçük bir yer zaten. Su, su çıkış bölümünü e, aksatmadan çalıştığı sürece, makineyle hareket ettiğiniz sürece, sürüş sırasında zaman zaman kontrol edin. Tazyiği, e, bu doğru mu? E, gözünüze alıştığınız mesafelere gitmiyor ise neden gitmiyor? Yanınızda bir ataç gibi bir şey bulundurursanız ben o ataç şuna hemen takıyorum. Bir tane ataç hazırda hep oluyor. Bu e, kablonun ucuna bir ataç bulunduruyorum.
Ne olur ne olmaz. Birkaç kere kullanmak zorunda kaldım. Küçük bir parça geliyor kanalda. Bunu açıyorum, hemen düzeliyor. Yanınıza küçük bir ataş, bir iğne, bir şey bulundurabilirsiniz. Ona bağlıyorum. Bunu gözünüz bunda olsun. Şu yan taraftan bir iki şey tarif edeyim. Sonra motorun önünü tarif ederiz. Burada bizim kullanacağımız ve kullanmayacağımız bir şey. Bu motorun yağ boşaltma tapası, merak eden için söylüyorum. Ne işe yaradığını sonra için söylüyorum. Bunu yağ boşaltırken bu tapayı açıyoruz. Motor yağını buradan boşaltıyoruz. Ama pozisyonu bu değil. Biraz yatay bir pozisyona gelmek zorunda. Şu dışarıdan çalış su vermek için makineyi suyun dışında şu çıvatayı söküyorsunuz. Buraya uygun hortum girebilecek bir e, navlurlarda, marinlerde bulunan bir cıvata var. Onu alıyorsunuz. Buradan suyu veriyorsunuz. Makinesi çalıştırıyorsunuz. Makine su alıyor. Bu ben hiç kullanmadım. Suyu ben hazır bir aparatı var. Marincilerde bulabilirsiniz. Birçok internet sitesinde bulabilirsiniz. Buradan o aparatı buraya iliştiriyorsunuz. Zaten sıkıca oturuyor. O aparatın uç tarafında bir hortum girişi var. Oradan suyu veriyor. Makinemi öyle çalıştırıyorum. Çalıştıracaksam ama tabii pervaneye çok dikkat edin. Vitese çok dikkat edin. Yanınızda kimsenin olmamasına dikkat edin. Çünkü bu pervane insanı paramparça edebilir. Yanlışlıkla bile olsa çok büyük bir kazaya neden olabilirsiniz. Sakın ha. Çok dikkat edin. Burası şanzıman yağının dolumu. Şu bölüm. Zaten yazıyor. Diş, yani ben şanzıman dedim. Dişli yağ. Şurası da boşaltmak için bakım yapabilen, bakım yapmayı bilen, bilmenize gerek kolay bir şey. Bir ara bunu da paylaşırız. Buradan boşaltırız, buradan doldururuz. Bu dişli yağını değiştirmiş oluruz. Bu konu burası. Biraz yukarı geçiyoruz. Benim çok e, sevdiğim bir özellik olmuş bu. Şimdi şurası bizim motorumuzun kaldırıp indirdiğimiz, kitlemedi, kitlediğimiz kol. E, bu makinede şöyle bir şey yapmışlar. E, ko, şeyi makinemizi kaldırıyor. Sığ sudayız. Bir miktar kaldırmamız icap etti. Kilitlendi. Şimdi sığ suda gidiyoruz. Makinamız işte e, bizi, bizi yere değmesini engellemek için sığ suda bu şekilde pozisyon aldırdık. Sığ sudan derin suya geçtik. Makinamızın inmesi gerekiyor. Birçok makinede bu kolu tekrar kaldırman gerekiyor. Ama bu şu anki pozisyona kolay ama makinenin diğer tarafından bu kolu kaldır, indir, parmağın mı kalacak, şu mu olacak, dalga var, deniz sall- sallıyor seni. Bunu kolay, güzel bir sistem yapmış. Makineyi yine kaldırmaya devam ediyorsunuz. Şu sesi duyduğunuzda bırakıyorsunuz. Kolu bir daha ellemiyor, iz icap etmiyor. Direkt oradan. Bu güzel olmuş. Yani kaldırıp bir e, ilk çıttı oturuyor. İkinci çıtta kendini serbest bırakıp geri iniyor. Bu güzel bir sistem olmuş. Hoşuma gitti. Devamında zaten suyundan dışarı çıkmış pozisyon oluyor. Şu önemli bir şey yine. Ee, Pupa bölümümüzün, yani aynamızın olduğu bölümde e, bazı aynalar açısı daha aşağıdır. Bazısının biraz daha dik pozisyondadır. Şimdi burada makinenin dört delikli opsiyon bırakmış makineye. Senin aynan eğer içeri doğru eğikse bu, bu pimi yaylı bir sistem bastırıyorsunuz. Karşıdan ucunu kaması var, göstereceğim. Kamayı düzeltiyorsunuz. Bunu çıkartıp bir üste alıyorsunuz. Makinenizin açısı suya doksan derece olmak zorunda. Performansın en iyisini böyle alırsınız. Eğer aynanız eğik, makineniz yamuk, pozisyon dik değilse hep güç kaybedeceksiniz. Hep güç kaybı olacak. İstediğiniz hızlara, istediğiniz performansa ulaşamazsınız. Bu performansı buradan dengeleyeceksiniz. Aynanızın, kıç aynanızın, pupa aynanızın durumuna göre bunu ayarlayın arkadaşlar. Onu da ilk kullanımda yapabilirsiniz. Ben şimdi ayarımın ne olduğunu bilmediğim için bu makineyi henüz suya sokmadım. Suda da bir videosunu inşallah paylaşacağım. Orada da e, bu videodan sonraki video o olsun inşallah. Orada da hızlarını, testlerini, performanslarını, neler eksik, neler fazla elimden geldiği kadar bu makineyi anlatacağım. Diğer dediğim iki marka Mercury ve Suzuki'de imkanlarım olduğu için onlara da ulaşabileceğim, çok rahat makineler olduğu için onları da anlatacağım. Karşılaştırma, kıyas, bütçe, herkes karar verebilir. Ben makinamı on üç bin üç yüz liraya teslim aldım. Anahtar teslim fiyatı. Mercury de aşağı yukarı bu fiyatlarda. Sonrası zaten Suzuki vesaire gider Honda. Honda ve Yamaha elimizde yok. Olursa bir arkadaşımız dediğim gibi bizim de makinesini şöyle bir paylaşmak isterse inşallah onunla da paylaşırız. Bu bölümde anlatacağım başka hiçbir şey yok. Makinenin ön yüzünü çevireceğim şimdi size. Ön yüzde e, marşlama kolumuz var. Marşlama kolunda çok küçük bir ayrıntı anlatayım. Hiç bilmeyen için söylüyorum. Bileni zaten lafımız yok. E, şimdi marşlama kolunu çekeceğiz. Makinemizi çalıştırmak istiyoruz. Şimdi marşlama kolunun zaman zaman çok sertleştiğini hissedersiniz. Bu anda marşlama kolunu çekmeniz çok doğru değil. Hem kendiniz için hem makineniz hem ipiniz için. Marşlama kolunu çekerken makinenizin sertleştiği yeri, yani pistonun sıkıştırma zamanı olduğu için piston havayı basınçlı bir şekilde ittiği için kol da sertleşir. Orayı yavaşça açın arkadaşlar. Bakın şu an çok sert yumuşadı. Şimdi benim marşlayacağım yer. Şimdi makinemi marşlayacağım. Burası yumuşak olur. Hem sizi yormaz hem ipinizi yormaz. Daha kolay çalıştırmış olursunuz. Bu da bir küçük bir bilgi olmuş oldu. Marşlama kolu. Ben manuel aldım makinamı. Çünkü botum var. E, teknesi olan ya da öyle bir teçhizatı olan isterse bunu marşlı sistemlerinde satıyorlar. Biraz daha pahalı. Şurada benzin jakını üzerine güzel bir şey koymuş. Örtmüş onu. Güvenlik amaçlı kullanmadığınız durumlarda bu pozisyonda bırakın. Kullanacağınız zaman zaten açarsınız. Bu zaten e, Makineye bağlı kalıyor. Düşen düşmeyecek gibi görünüyor. Ömrüne kadar olur bilemeyeceğim. Burası jackları zaten hazır olduğu için dıştan deponun jackını buraya birleştirdiniz. İşiniz bittiğinizde burayı güvenlik amaçlı kapatın arkadaşlar. Toz, pislik vesaire burayı korur. Hem aynı zamanda darbelerden de korur. Yani Allah korusun ama e, bu sizi koruyacak bir şey. Mutlaka kullanın. Burası uyarı ikaz ışığı. Zaten bu makinede e, belirtmiş. Bu makinede bir tane ikaz ışığımız var. Motorun hararet ısısı yükseldiğinde kullanabileceğimiz bir e, görsel bir şey yapmış arkadaşlar. Bu ışık yanıyor. Devamlı yandığında makinede bir problem olduğunu söylüyor. E, hemen eğer devamlı yanıyorsa siz de sudaysanız e, ilk yapacağınız şey yağını kontrol etmek. Şey, e, ilk yapacağınız şey su işi, e, işeme var mı? Su çıkışından su çıkıyor mu? Su çıkışından su çıkıyorsa ve tazikliyse stop edip yağını kontrol edin. Yağ var. Su çıkışına o zaman bu makineyi kullanmamanız lazım. Çok acil bir durumunuz söz konusu değilse bir şekilde kendinizi oradan aldırmanız gerekir. Durumunuz müsaitse değilse Allah yardımcınız olsun derim. Ee, bu ışık ilk çalıştırma sırasında çok kısa bir süre yanıyor. Göz kırpabilir. O zaman yağ eksiktir muhtemelen. Arada yana, bu eskidikçe makinemiz bu ışık belki daha çok kullanılacak bir durum. Yeni makinede de yanıyorsa bir problem var makinenizde. Garanti kapsamı dışında kalmaması için çok önemli. Bunu göz ardı etmeyin. Şu marş jakımız. Bunu e, yine hiç bilmeyen için anlatmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Şimdi marş yerimizde mutlaka ve mutlaka motorumuzu çalıştıracağız. Taktık. Bu takılı olmadan çalışmayacak arkadaşlar. Bunu taktık. Bunu kabloyu size boşuna göndermemiş arkadaşım. Sadece şeyi gönderebilir. Bunu her zaman kullanın. Hiç ihmal etmeyin. Şakası yok arkadaşım. Birincisi bunu kemerine taktın, eline taktın, bileğine taktın, can yeleğine taktın, bir yere taktın. Sen de bağlı olsun. Sakın ama sakın ihmal etmeyin arkadaşım. Ee, kötü bir şey yaşamayalım. Hepimiz için önemli. Suda biri olabilir. Ee, bir an bunu çekip stop edebilirsiniz makinenizi. Siz düşersiniz. Siz de düştüğü için zaten jack çıkacak, stop edebilir. Makine, bu makine sizin ölümünüze Allah korusun yol açabilir. Bunu bir yerinize mutlaka monte edin arkadaşım. Ee, birçok nokta var. Kemerlerimiz oluyor vesaire. Bileğimiz en güzeli. Takıp çıkartmak da kolay olur. Zaten e, ona göre bir ayar yaparsınız. Hemen şöyle bileğinizi içine geçirirsiniz. Ondan sonra hareket edersiniz. Sizinle beraber bırakın hadi canımızı kurtardık. Makineye herhangi bir şey, yani bize herhangi bir şey olmadı. Ama makine gidecek. Yüzerek mi yetişeceğiz? Hayır. <laughs> Yani makine gider. Ee, bulunduğunuz sulara göre de işte Karadeniz'de Ege'de e, sahil güvenlik bulana kadar botunuz gider. Belki de biri el koyar. Bilmiyorum. Şurası e, karbüratörlü birçok makinede de hali hazırda olduğu için jiklesi bu makinenin. E, fena bir yerde değil. Duruşu ve kullanımı kolay gibi duruyor. Vites kolumuz ileri geri pozisyonunda sadece çalışacak. Plastikten yapmışlar. İnşallah plastiğin direnci güzeldir. E, genelde ben e, şey çok hoşlanmıyorum. Böyle daha güçsüz geliyor. Birçok makinede de bu böyle. Bu, bu da güçlü duruyor ama göreceğiz. Zaman da gösterecek. Kullanımımızda da kolaylık sağlayacak gibi duruyor görünüşü itibariyle. Güzel bir yerde pozisyonu. Göreceğiz. Bunu da zaman gösterecek. Plastik inşallah kırılmayacaktır. Gaz e, açmamız, kapamamız. Burada zaten start konumunda marşlayacağız. Start konumundan sonra da e, dilediğimiz e, şeyi yapacağız. Şimdi bir de arkadaşlar şeyi söyleyeyim. Tabii böyle yeni makineler, sıfır makineler satın aldığınızda e, tam gaz pozisyonunu fabrika çok öneriyor, önermiyor kısmını geçerek söylüyorum. Tam, tam gazda makine, sıfır makinesi, hiç yağ değiştirmediğiniz makineyi, yani ilk siz kullanmaya başladığınız ilk sekiz on saat, benim kanaatim makinenizi tam gazlara çok getirmemeye çalışın. Çünkü e, o yağın içerisinde, motorun içerisinde üretimden kalma çapaklar meydana gelebilir. O çapaklar filtreden geçebilir, o olur. Makinenizin ömrünü uzatmanızı sağlayacak bir şey, ilk birkaç saat kullanımında tam gaz yapmayın. Daha sonra e, evet yani böyle bir makine tam gaz yapmamak da ne demek der belki bazı arkadaşlarımız ama yapmayın abi. Bir kere yağ değişin, ondan sonra tam gaz kullanırsınız. Dert değil. E, gaz konumu bu. E, kullanım şekli, gazı yarım gazla gitmek istiyorum diyorsanız şuraya bir cıvata koymuşlar. Yaklaşın şuraya. Bu cıvatayla e, yarım gazla gideceğim. İşte şöyle düşük bir gazla gideceğim. Şu gazla gideceğim. Şunu sıkıyorsunuz. Gazı sabitleniyor. Bu her makinede olan bir şey neredeyse. E, ihtiyacınız olursa kullanırsınız. Yapacağınız avcılığa ya da kullanım şartlarınıza göre değişebilir. Burası bağlantı noktaları. Ayna bağlantı noktaları. Ha, bir de şunu hatır, e, görmüşken söyleyeyim. Arkadaşlar makinenin cıvata, şu bu ne görüyorsanız bol sıvı gres. Siz şimdi belki bu kadar gres ya biz erişemeyebiliriz. Buralara makinalarla, belli baş, basınçlı makinalarla koyuyorlar gresleri öyle. Bizde böyle şeyler yok ama bizim de bir sıvı gres tüpü edinmemiz çok kolay. Basın abi sıvı gresi buralara. Cıvatalarınızı her zaman temiz ve yağlı tutmaya çalışın ama şunu da unutmayın. Sıvı gresli bırakmayın. Silin. Çünkü suya girdiniz, denize girdiniz, göle girdiniz. Oradaki gres yağı oralara bulaşmasın. Makinenizi gresleyin, silin. Biz iki üç kullanım, beş kullanımda bir gresleyin, silin. O gres yağı tabii ki gidip suya karışmasın arkadaşım. Ona özen gösterin. Suları kirletmeyelim böyle bir şey için. Keyfimizden dolayı yapmamış olalım. Makinenin diğer yanını çevireceğim şimdi hemen.
Diğer yanında da anlatacak neredeyse hiçbir şey yok. Bir tane dümen ayar şeyi, bu hiç hoşuma gitmedi bence. Başka türlü olabilirdi. Bu anahtar, verilen anahtarlık takımında var. Bunu gevşetebiliyorsunuz. Dümen eğer gevşetirseniz dümen daha çok gevşiyor. Eğer sıkarsanız dümen daha çok sertleşiyor. Bunu kelebekli bir cıvata yapabilirlerdi. Bence çok iyi olmamış diye düşünüyorum. Neden böyle yaptıklarını anlamadım. Keşke daha rahat hareket eder. İlla anahtarlıklarla anahtarlıkları çıkartıp ayarlamamız gerekiyor. Bu bölümde anlatacağım, benim söyleyeceğim fazla bir şey yok. Ee, ha, şu ayar cıvatası dediğimiz yer burasıydı. Şu pim öne doğru geliyor. Düz bir pozisyon, yani şu pimle aynı pozisyon alıyor, dışarı çıkıyor. Ayarınızı yaptıktan sonra bu pimi kilitlemeyi unutmayın. Düşmesin. Bunu kaybetmeyin. Malum Türkiye'de böyle şeyleri hemen bulamıyoruz. Bulsak para konusu, yani böyle ufacık şeylere enteresan paralar istenebiliyor. Ee, sahip çıkın yani. Onu ucunu düzeltin. Kama yeri var zaten kilitleyebilmesi için. Arka bölümüne kapağını da açalım. E, motorun içerisinde birkaç söyleyeceğim bir şey var. Ondan sonra olayı bitirelim. Kapağı şuraya bir yağlı kapak koyun. Bunu da bol yağlayın. Hiç yağsız bırakmayın. Yani şöyle bir şey bulmak bile belki zamanınızı alabilir yarın bir gün. Kapağın iç, kendisini açıyorum. Şurada bir kancayla oturuyor. Kapağı açarken azıcık ileri doğru itiyorsunuz. Öyle çıkartıyorsunuz. Yukarı doğru çekerek değil. Bu önemli diyebiliriz. Burası hava alma bölümü. Kapağın kalitesi ve ses yalıtımı bence gayet güzel ve başarılı olmuş. İyi gözüküyor. Yani kaliteyim ben diyen bir kapak yapılmış. Görüntü bu kardeşlerim. Hemen şuraya hızlıca bakalım. Burası yağ dolum kapağı. Bakım yapabilen, bu işten anlayan, ben anlıyorum diyen, yağını suyunu değiştirebilecek bilgisi olan, su yanlış bir terim oldu ama e, yağını değiştireceğim, dişli yağını değiştireceğim, bujisini değiştireceğim kadar anlayan için ufak bir şey. Yağ buradan dolum yapılıyor. Burası yağ çubuğumuz. Yağın kontrolünü mutlaka motorunuza binmeden önce çalıştırmadan önce yapın. Belli olmaz. Yağ damlatmıştır. Fark etmemişsinizdir. Bulunduğu nokta yağ emmiştir. Göremezsiniz. Yağsız çalıştırırsınız. Zaten garanti kapsamı dışında kalır motorunuz bir şekilde. Garantisi bittikten sonra da yine kontrol etmeyi ihmal etmemeye çalışın. Sizin için önemli. Böyle bir şey her zaman <laughs> kimse alamıyor kolay kolay. Ömrü olabildiğince uzun olsun. Şimdi burada anlatabileceğim şeylerden bir tanesi e, burası bu makine bir karbüratörlü bir sistem. Yaşayabileceğiniz en kötü ihtimallerden biri gaz telinin kopması. Kopmadan önce gaz teli sizi uyarır, sertleşir, bir takım uyarılar verir ama önemsemezseniz bir gün gaz teliniz kopuverir. E ben ne yapacağım? Suyun ortasında kaldınız. Elle, her makinede bu, bu sistem bu şekilde çalışıyor. Elle vereceksiniz gazı ve kıyı, kıyıya kendinizi bir şekilde ulaştıracaksınız. Şu gaz e, kolu her makinede var arkadaşlar. Hiç aksatma. Buralarla pek oynamayın. İşte karbüratör rolanti ayarları gibi şeyler var. Anlamıyorsanız ellemeyin. Servisteki arkadaşlar size zaten bu konuda her zaman destek verecektir. Ee, Gaz teli koparsa dedik elle gaz verin. Yağ çubuğunu gösterdik. <clears throat> Son olarak da şurada iki tane bujimiz var. İki silindirli makinemiz. Neden bir buji göndermişler demiştim size. Bujilerin biri benim makinamın bozulur. Aynı anda ikisi arıza yapmaz. Tekler gitmez yolda, yani suda kaldığınız bir durum olursa arızalı olan bujiyi tespit edip e, onu değiştirebilmeniz için bir adet size yedek buji vermişler. İyi de yapmışlar. Bugün böyle bir marin buji iyi para. Ee, bir dahaki bakımda siz o bujinin bunlardan birini yedeğe alırsınız. Bir yeni buji de satın alırsınız. İki bujiyi değiştirirsiniz. Ama bu tabi garantisi bittiği zaman yapın. Yapacaksınız. Bir gün sizinle bakım videosu da paylaşırız. Ben garanti bitene kadar e, servise giderim diye düşünüyorum. Ondan sonra ben servise gitmeyeceğim. Evet. E, kısacası bu. En özet anlatımı bu olur arkadaşım. E, bundan sonra bir dokuz dokuzluk Mercury'yi anlatacağım. Bir yine tekrar ediyorum. Bir dokuz dokuzluk Suzuki anlatacağım. İmkanınız mümkünse e, bana yardımcı olacak bir arkadaş var. dokuz dokuzluk diğer İstanbul içinde diğer bulunan makineleri de tanıtmak için, böyle en azından kısa bilgiler vermek için bir arkadaşım gel kardeşim benle de benim Yamaha'm var, benim Honda'm var, benim Hidea'm var, benim işte şu mak- makinem var. Onu da beraber paylaşırız. Eski olmasını temenni etmiyorum. Yani iki bin on sekiz, on dokuz, yirmi makineler olsun. Yani güncel makineler olursa da daha iyi olur. Ee, söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.